Hiç burada böyle büyük bir yangın gördün mü?
Hiç görmedim. Hiç görmedim.
Neler hissediyorsunuz? Evlere de çok yakın ilerledi gece.
Çok korktuk. Vallahi çok korktuk. Hem de nasıl? Burada en yakın çok çocuğum, kendi çocuğum kadar sevdiğim çocuğun hayvanları vardı. O hayvanlar kayboldu, yandılar mı, kaçtılar mı bilemedik. Onlara falan çok üzüldük. Yapacak bir şeyimiz yok Allah.
Gece uyuyabildiniz mi peki?
Nerede uyuyacağım? Arabada, arabada kaldık. Biraz bir tanıdığa gittiydik. Onun da çocukları geldi Ankara'dan. Onun çocukları gelince biz de rahatsızlık vermeyelim diye çıktık arabayla.
Hala tedirgin misiniz peki?
Evet. Evet, ha, baksana bitmemiş ki. Yangın bitmemiş. Nasıl tedirgin olmayalım? Çok yukarı sarkıyor ateş diyor.